Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. iki bin on sekiz A Y T sorusunda kalmıştık. En son iki bin on dokuzu çözmüştük. iki bin on sekiz A Y T sorusuyla devam ediyorum. A, B ve C e, gerçel sayılar olmak üzere y eşittir a bölü x artı a eğrisine P A'ya B noktasında teğet olan doğrunun denklemi y eşittir eksi x bölü sekiz artı c biçiminde veriliyor. Buna göre a artı b artı c toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu bir düzenleyelim. Bir düzenleyelim. Şunu a çarpı x eksi a üzeri eksi bir şeklinde yazabilirim. Bunun türevini alıp a yazdığımda eğimi buluyorum. Türevini alalım. Şu arkadaşın türevini şurada alıyorum. Y'yi x'e göre türev alacağım için dy bölü dx şeklinde yazdım. Türevini alırsam eksi bir başa gelir. Eksi a olur. Çarpı e, üzeri bir azalıyordu biliyorsunuz. Eksi iki olur. İçinin türevi de bir olduğu için yazmaya gerek yok. Bunu da eksi a bölü x eksi a'nın karesi şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Şimdi e, bunun eğimi ne peki arkadaşlar? Bunu bulduk. E, hangi noktada? A noktasında olduğunu da biliyorum. Bu arada bu artı arkadaşlar. Şurayı eksi yazmışız. Şuralar artı olacak. Şurada e, A yazdığım zaman eksi A bölü arkadaşlar A artı A'dan iki A'nın karesi şeklinde geliyor. Bunu da düzenlersem eksi A bölü dört A kare geliyor. A'lar bir tane A sadeleşsin. Yukarıdaki A gitti. Eksi bir kaldı. Aşağıda bir tane A gitti. dört A kaldı. Peki bunun eğimi ne arkadaşlar? Bunun eğimi x'in katsayısı olan eksi bir bölü sekiz. E, bu teğet olan doğru denklem bunu veriyorsa eğimler eşit. Eğim aynı yani. Bu eksi bir bölü sekiz eksi bir bölü dört a'ya eşit. O zaman eksi bir bölü sekiz de eşitlersem burada a'yı arkadaşlar düzgün yazalım. Eksi bir bölü sekiz eşitledim. A burada iki geliyor. Bu cepte. A'yı ne bulduk? iki olarak bulmuş olduk. Şimdi şunda A'yı yerine yazarsam yukarıdakinde A iki buldum. Y ne gelecektir? iki bölü x artı iki gelecektir. iki bölü x artı iki gelecektir. Burada e, y, x gördüğüm yere iki yazarsam y'yi ne bulurum? iki bölü dört bulurum. O da ne gelir arkadaşlar? bir bölü iki gelir. Tamam. Bu da bize neyi veriyor? B'yi veriyor aslında. Çünkü A'ya B noktası ya. Bu bize neyi verdi? B noktasını vermiş oldu. A'ya B noktasına teğet dediği için. E diğer denklem de sağlayacak bunu. Diğer denklem neydi? Y eşittir eksi x bölü sekiz artı c idi. Ben burada x gördüğüm yere iki yazdığımda y'miz ne gelecek? bir bölü iki gelecek. O zaman y'yi bir bölü iki eşittir. X yerine iki yazdım. Eksi iki bölü sekiz artı c geldi. Bu eksi bir bölü dört yapar.
Karşıya atıyorum arkadaşlar. Artı bir bölü dört yapıyor. Yani bir bölü iki artı bir bölü dört eşittir C geliyor. Şunu da iki ile genişlet. Bunu da bir ile genişlet. C değerini arkadaşlar üç bölü sekiz olarak ne yapıyoruz? Pardon, üç bölü dört olarak buluyoruz. üç bölü dört olarak C'yi de bulduk. E bize A artı B artı C'nin toplamını istemiş soru. A'yı iki bulduk. B'yi bir bölü iki bulduk. C'yi de arkadaşlar üç bölü dört bulduk. E bu bir Z, bunu iki, e, dört ile genişleteyim. Bunu iki ile genişleteyim. Bunu da bir ile genişleteyim. Ne geliyor? sekiz, on, on üç değil mi? on üç bölü dört cevabına ulaşmış oluyorum. Yani cevabımız Ceyhan seçeneğiymiş. Dediğim gibi bak, türevini aldığınız zaman yerine yazdın. Neyi buldun? Eğimi buldun. Eğim aynı zamanda buradaki eğimdir. Değil mi? Teğet olan doğru denklemi bu şekildeyse bunun eğimi bunun A'daki eğimine eşit. A'yı ne bulduk? iki bulmuş olduk türevini alarak. E, A'yı yerine yazdım. E, Y'nin kendisi ne oldu? iki bölü x artı iki oldu. Yerine A yerine, yani A yazdığında B çıkıyormuş. iki yazdığımda B çıkacakmış. iki yazdığım zaman da B'yi buldum. Yani bir bölü iki olarak buldum. E bunu sağlıyorsa bunu da sağlamak zorunda. Şu arkadaş da sağlamak zorunda. X gördüğüm yere A yani iki yazıyorum. Y gördüğüm yere de bir bölü iki bulduğum için B'yi bir bölü iki yazıyorum. Yazdığımda da C'yi ne buldum? üç bölü dört olarak buldum. Hepsini topladım. on üç bölü dört cevabına ulaşmış oldum arkadaşlar. Evet, geçelim şöyle yukarıdaki soruya. iki bin on altı L Y S sorusuyla devam ediyorum. Ne diyor bize? A ve B gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir ax kare artı bx parabolü üzerinde bulunan bir iki noktasındaki teğet doğrusu y eksenini sıfıra bir noktasında kesmektedir. Buna göre a çarpı a çarpı b çarpımı kaçtır diyor. Şimdi öncelikle bir iki noktasındaki teğet doğrusu diyor ya, bir iki noktasında. Demek bu bir iki noktasından geçiyor mu? Geçiyor. X yerine bir verdim. Y yerine de iki verdim. O zaman ne gelir? A artı B iki olur arkadaşlar. Bak bu cepte. Direkt cebimize attık. E bir de türev alacağım haliyle. Şunun, şu arkadaşın türevini alıp ne yazacağım? bir yazacağım. Dy bölü dx dedim. X'e göre türev aldığımı belirttim. Türevini alırsam iki a x artı b geliyor. X gördüğüm yere bir yazarsam arkadaşlar e, eğim ne geliyor? iki artı b geliyor. Bu bize eğimi veriyor. Türev aynı zamanda biliyorsunuz eğim veriyor. Bu cebimizde kalsın.
Şimdi e, bire zaten eğim aynı zamanda neydi arkadaşlar? Noktalar arasındaki farklar. Mesela eğim eşittir dersin. Y iki eksi Y bir, Y, Y'lerin farkı bölü X'lerin farkı şeklinde ne yapıyorduk? Belirtebiliyorduk. E burada Y'lere bakarsan Y iki, Y'miz bir. ikiden bir çıkar. Bölü e, X'imiz bir, X'imiz sıfır. birden sıfır çıkar. O da bir bölü birden eğim ne geliyormuş? bir geliyormuş. O halde şunu söyleyebilirsin. iki A artı iki A artı B'miz birmiş demek ki. E, yukarıda da A artı B'yi bize ne vermişti? iki olarak bulmuştuk biz yerine yazdığımız zaman. Şimdi taraf tarafa çıkarma yaparsam iki A'dan A çıkar. A, B'den B çıkar gider. birden iki çıkardığın zaman eksi bir geliyor. A eksi bir ise eksi bir artı B ikiymiş. O zaman B'miz üç geliyor arkadaşlar. Bize de A ile B'nin çarpımını istemiş. Yani eksi bir ile üçü çarp demiş. O da bizi eksi üç cevabına, yani Adana seçeneğine ne yapıyor? Götürmüş oluyor gördüğünüz gibi. Evet, geçiyorum iki bin on altıdan iki bin on beş sorusuna. Şuraları temizleyeyim. Şuraları şöyle temizliyorum arkadaşlar. Sorular güzel sorular. ÖSYM'nin tarzında. Zaten ÖSYM soruları. Şimdi geldim iki bin on beş L Y S sorusuna. Y eşittir dört x eksi iki doğrusu f, fx eşittir x üzeri dört artı bir fonksiyonunun grafiğine A E B noktasında teğetmiş. Bu doğru. E, bunun fonksiyon grafiğini A E B noktasında teğetmiş. O zaman ne yapacağız? Tabii ki türevden gideceğiz. Ama öncelikle şunun eğimine bakacağız. Yani şöyle diyeyim. Mesela fonksiyon bu şekilde, tamam mı? Şöyle bir şekilde. E, A E B noktası da şurası. Bu doğru A E B noktasında teğet. Yani şöyle bir doğrumuz teğet. Bu doğrunun adı ne? Y eşittir dört x eksi iki doğrusu. Şu, şu da dördüncü dereceden bir fonksiyon olsun. Adı ne? Fx eşittir x üzeri dört artı bir fonksiyonu şu şekilde. Şimdi A E B noktasında teğet. Şunun eğimi ne? Şunun eğimi M bir dersem bunun eğimi dört arkadaşlar. Bunun eğimi ne? dört. O zaman bu noktadaki A E B noktası burası. Bu noktadaki eğim de dörttür. Yani siz bu fonksiyonun türevini aldığınızda, türevini alıyorum. dört x küp geliyor. A yazdığım zaman yerine, yerine A yazıyorum arkadaşlar. dört A küp geliyor. Bu neye eşit olmak zorunda? dörde. Eğim çünkü dörttü. dörde eşit olmak zorunda. E, A'lar, e, pardon dörtler sadeleşirse A küp ne geliyor? bir geliyor. O zaman A değeri buradan ne oluyor arkadaşlar? bir olmuş oluyor. Bak bulmuş olduk. A'yı bir buldum. E, yerine yazayım. Nerede yerine yazayım? Şu fonksiyonda yerine yazayım. Y eşittir. E, A bir ise yani A bir yaz dört çarpı birden dört eksi iki geliyor. Y'yi de ne bulduk? iki bulduk. O zaman B'miz de neymiş demek ki? ikiymiş.
A'ya B noktası ya. Demek ki bu bire iki noktasıymış. E, A ile B'nin toplamını istiyor. Toplarsanız da üç cevabına ne yapıyorsunuz? Ulaşmış oluyorsunuz. Peki geçelim. E, iki bin on dört L Y S sorusu. Burada da y eşittir fx fonksiyonun grafiğine ikiye dört noktasından çizen teğet doğrusu eksi bire üç noktasından geçmektedir diyor. Yani aslında burada, burada arkadaşlar e, ikiye dört ve eksi bire üç diyor ya. Bu bize neyi verecektir? Eğim verecektir. Eğim eşittir. Y'lerden y çıkar. Yani dörtten üç çıkar. Bölü ikiden eksi bir çıkar. ikiden eksi bir çıkar. Yaptığım zaman bir bölü üç geliyor. E bu ikiye nokta dört, e, ikiye dört noktasındaki eğimdir. E ikiye dört noktasında eğim aynı zamanda f'in ikideki türevi demektir. Türevi eğim demekti. O zaman f'in ikideki türevi de demek ki bir bölü üçmüş arkadaşlar. Cevap Ceyhan seçeneği. Evet, geçiyoruz. iki bin on üç L Y S sorusuyla devam ediyorum. Şimdi f'in türevini vermiş sağ olsun. Türevi üç x kare olarak vermiş. F fonksiyonunun x eşittir a noktasındaki teğeti bu doğru e, doğrusu olduğuna göre, bu doğru teğeti bu doğru olduğuna göre f bir kaçtır? Şimdi şu arkadaşın eğimi ne? Y eşittir on iki x eksi on dört şeklinde yazabilirim ben bunu. Bunun eğimi ne gelecektir arkadaşlar? on iki. Bunun eğimi on iki. Tamam. Bunun A'daki türevi de on iki olur. E zaten türevi sağ olsun vermiş. F'in A'daki türevini yazarsam üç A kare geliyor. Bu neymiş? on ikiymiş. A burada arkadaşlar her tarafı üçe böl. E, A karemiz dört gelir. A burada ya ikidir ya da eksi ikidir. Ama A'yı ne veriyor? Sıfırdan büyük veriyor soru. O zaman eksi iki olamaz. A değerimiz demek ki ikiymiş. Buraya kadar her şey güzel. Şimdi A iki. Tamam. Şimdi burada burada e, bizim fonksiyonumuz da arkadaşlar fonksiyonumuz da x küp, çünkü üç x kare kimin türevi? X küpün türevi. Artı c, bir de sabitimiz vardır. Artı c gibi bir sabit. Türevini al zaten bize üç x kareyi verecektir. Şimdi burada iki yazdığım zaman arkadaşlar, çünkü iki bulduk ya. iki yazdığım zaman ne gelir? Ee, sekiz artı c gelir. iki yazdığım zaman sekiz artı c gelir. Peki şurada iki yazdığım zaman ne gelir? Şu var ya, y eşittir on iki x eksi on dört diyor. on iki çarpı iki eksi on dörtten yirmi dört eksi on dört on gelir. O zaman sekiz artı c olmuş demek ki. Buradan c değerini iki olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz. O halde fonksiyonumuz ne olmuş oldu? X küp artı iki olmuş oldu. X gördüğümüz yere bir yazıyoruz. bir artı ikiden de cevabı arkadaşlar üç olarak buluyoruz. Cevabımız Denizli seçeneğiymiş demek ki.
Evet, geçiyorum sorudan soruya. iki bin on L Y S sorusu. Ee, bu eğimle ilgili, teğetin eğimiyle ilgili son sorumuz çıkmış sınav sorularında bu P D F için. E, iki bin on L Y S sorusu fx eşittir iki x küp eksi ax kare artı üç. Fonksiyonun gösterdiği eğrinin bir noktasındaki teğet doğrusunun denklemi y eşittir dört olması için a kaç olmalıdır? Y eşittir dört olması için bak teğet doğrusunun denklemi bu olsun diyor. E bunun eğimi ne? X'li bir ifade olmadığı için sıfır. X'li bir ifade olmadığı için sıfır. O zaman siz bunun türevini alacaksınız. Türevini alıyorum. altı x kare eksi iki ax geliyor. sıfır eşitleyeceksiniz. Çünkü eğimin sıfır olmasını istiyor. Burada iki x parantezini alırsam ben üç x eksi a eşittir sıfır gelir. X'im ya sıfırdır burada ki x'in sıfır olmasını istemiyor. Ya da üç x eksi a'mız sıfır arkadaşlar. Burada üç x eksi a'yı sıfır kabul edersem burada x değeri a bölü üç gelecektir. X değeri a bölü üç geldi cebimde. Yerine yazacağım şimdi bunu. Yerine yazarsam en başta iki çarpı a bölü üçün kübü eksi a çarpı a bölü üçün karesi artı üç dedik. Ne eşit olacakmış bu? dörde eşit olacak. Çünkü aynı şeyi verecektir arkadaşlar. dörde eşit olacak. Şimdi düzenleme yaparsam iki çarpı a küp bölü yirmi yedi eksi a küp bölü dokuz artı üçü hatta karşıya atayım, dörtten çıkartayım bir olsun. Şu şekilde yazalım bir. Şurayı üç ile genişletiyorum arkadaşlar. iki tane a küp eksi üç tane a küp bölü yirmi yedi eşittir bir. İçler dışlar yaparsam yirmi yedi çarpı birden yirmi yedi geliyor. iki tane küpten üç tane a küp çıkar. Eksi a küp oldu. Ee, her tarafın her tarafın küpünü al. Yani kök küpünü al. Burası üç oldu. A'mız demek ki eksi üçmüş. Şu şekilde bulduk. Yani cevabımız Adana seçeneği oluyormuş arkadaşlar. Evet. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda artan azalan kısmına geçelim.